Değerli izleyiciler merhaba. Bu videomuzda SolidWorks'te bir kabın içerisine su doldurduğumuzda ne kadar su doldurduğumuzu hesaplamak için bir video hazırlayacağım sizlere. Öncelikle şöyle bir şey oluşturdum ben. Model oluşturdum. Buraya geleceğiz. Öncelikle bir düzlem atayacağız. Yani suyu nereye kadar dolduralım şeyinde. Bu on milimetre aşağısına kadar su dolsun diyelim biz buna. Bu kabın on milimetre aşağısına kadar su dolacak. Böyle oluşturduk. Ondan sonra bunu yaptıktan sonra burada kesişme komutu var. Oluşturduğumuz düzlemi bir de bu çizdiğimiz parçayla kesiştireceğiz. Ama burada iç bölgeler oluştur dememiz gerekiyor. Kesiştir diyelim. Böyle yaptık. Ondan sonra burada katı gövdeler var. Ana menüde katı gövdeler var. Bunu gizleyelim. Sadece bu atadığımız düzlemle birlikte kaldı. Buradan hesapla kısmına geleceğiz de ona gelmeden önce malzeme belirlememiz gerekiyor. Malzememiz su olacak. Buraya su yazdığımızda diğer ametaller su diye çıkıyor. Uyguladık, kapattık. Daha sonrasında hesaplaya geliyoruz. Kütle özelliklerinden dört yüz on bir nokta kırk yedi gram su, yani bu görünen değer içerisine doldurduğumuz su miktarı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.